Yeni bölümden hepinize merhaba arkadaşlar. Pazarda başladık. Ee, pazarda itemlerimiz vardı bildiğiniz gibi bir önceki bölümden. Hemen onlara bakayım. Satılan var mı diye bakalım. Sadece Basic Upgrade Scroll'larımız satılmış. Hepsi satılmış. üç M altı yüz beş K para gelmiş buradan. Ne kadar paramız var? doksan beş K paramız var. Bunu hemen alalım üstümüze. Ve, e, pazarı yenileyeceğim. Şöyle aldım hepsini. Basic Upgrade Scroll'larımızı aldım parasını. Şu, e, günlük etkinlikten geldi bize. Bunları kullanırız. Şu yüz on iki adetini yüz elli beş K'ya koymuştum. yüz elli K'ya koyacağım. Bu, bu Woodstuff'ı da dokuz yüz elli K'ya, bunları da beş yüz elli ya da altı yüz K'ya koyacağım. Göstermemin bir anlamı yok. Dediğim gibi yüz elli K'ya, dokuz yüz elli K'ya, altı yüz elli K'ya koyarız. Şunu giyelim. Bunu da altı yüz elli K'ya koyacağız. Ben pazar kurayım. E, Geni'yi arayacağım. Geni'yi alırken size gösteririm. Şurada beşli Geni'ye buldum. Yani ucuza koymuş arkadaş. dört M dört yüz elli K diyor. Ee, on ikilisine, e, on bir M, on iki M istiyorlar. Yani on iki M'den aşağı isteyen olmadı şu anda. Ya bu gayet uygun geldi bana. Ben bunu çekeceğim arkadaşlar. iki adet de bizde var zaten. Gayet güzel olur. Bunu alalım. E, toplam yedi adet geniyemiz olmuş olsun. Şimdi farm'a geçeceğiz. E, farm'a nereye gideceğiz? Ağaçlara gideceğiz. Ağaçlarda bizim mafya kardeşimiz vardı. Ben mafyayım diyordu. Ona gidelim. E, yanına bir selam verelim ve geniyemizi başlatırken görüşürüz. Farmımıza başladım. Daha yeni başladık. iki dakika oldu geniye başlatalı ve direkt ilk scroll'umuzu almış olduk. iki saatlik, e, oyunun verdiği geniye basılı üstümüzde var. Yani her gün yenileniyor, bu bilginiz olsun. Ve, e, beş adet burada, iki adet de burada olmak üzere yedi adet. Yani on dört on altı saatlik bir geniye sürecimiz olacak. Ortalama bir yedi saat geçsin. yedi saat sonra size dropları gösteririm. Şu weapon'lar dediğim gibi, e, günlük etkinlikten geldiler bize. Manalarımızı falan koyduk. Her şeyimiz hazır. Göreceğiz. E, ve Genie'yi dört M'ini üç M, e, pazardan aldığımız itemle bir buçuk M'e yakında bankadan çektim. Ortalama otuz iki M gibi bir paramız var bankamızda. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Umarım çok güzel droplar alacağız. Farmda sekiz saati geride bıraktık. K S'siz devam ediyoruz şu anda. Tüm slotlar boş. E, mafya arkadaşımız gitmiş. Nereye gitti bilmiyorum. Hemen göstereyim ne kadar kastığımızı bu sekiz saat içerisinde. Üstümüze geniye basılı. Yani sekiz buçuk saat diyebiliriz. E, altı adet S T R scroll'umuz var. üç adet M P scroll, bir adet H P, yirmi adet de Weapon and Jet scroll gelmiş. bir adet de Basic Upgrade scroll'umuz var. on iki M diyelim şuna. on iki M'de nakit paramız var. Yerden gelen Joints'lerle birlikte. Gayet başarılı. Geniyemizin üç adet geniyemiz kaldı. Şöyle üç adet geniyemiz kaldı. Üstümüzde basılı da doksan sekiz dakika geniyemiz var. Yani ortalama üç, altı, yedi, yedi buçuk saat. Aynen yedi buçuk saatlik geniyemiz kalmış. yedi buçuk saat sonra ne kadar drop attığını toplam olaraktan size yine göstereceğim. Sizin için bir saniye sonra.
on altı saatlik farmımızı sonlandıracağım. on altı saat olmadı da, e, on dört buçuk saat gibi bir şeyler oldu. Aynen on dört buçuk saatlik farmımızı bitirelim. E, çünkü geniyemiz bitti. Geniyi almaya gideceğim. Şöyle ne kadar kastığımızı hemen göstereyim. sekiz adet S T R Scroll kastık. beş adet M P Scroll, bir adet H P Scroll, üç adet de Dex Scroll'umuz var. otuz iki adet Weapon Enchant Scroll, iki adet de Basic Upgrade Scroll kastık. Çok güzel aslında droplar. E, üç adet de M S'miz var. M S'lere gireceğiz. İlk önce M S'lere girelim. Ondan sonra geniyi almaya gideriz. Sonra scroll'larımızı satarız. Şu anda ben birlikte geni, geniyemizi durdurayım. Hatta şunu da beraber keselim. Şöyle kestik. Şimdi M S'ye gireyim. Eğer drop atarsa size gösteririm. Sandres'e geldim. Yani Potçu'ya geldim. Fark etmiyor. Şu scroll'larımızı satalım. üç adet scroll'umuzu sattım. altı yüz yetmiş beş K. Şunları sattım. iki yüz yirmi beş K. Şunu sattığımızda kaç tane? B M sekiz yüz. Çok güzel. beş adet de buradan B M yüz yirmi beş K. on dokuz M nakit paramız vardı. Scroll'larımız ortalama olaraktan dört M etti diyelim. yirmi üç. Aynen. E, dört M etti. Aynen. dört M nakit para getirdi scroll'lar. Çok güzel. on, yirmi iki M dokuz yüz otuz K paramız oldu. Paramızın hepsini bankaya atalım. on M nakit üstümüze alalım. Geniyi almak için. E, bir bakalım yine kadar paramız var. Görelim birlikte. otuz iki M nakit paramız varmış. Şu şelleri de exp kasarken üstümüze hep düşmüştü. Bir satamadık. Bunları da büyük ihtimalle ya kırdıracağım ya da Sandres'e satacağım. Şu paramı atayım. E, yirmi iki M, on iki M'in hepsini bankaya atalım. Ne kadarımız oldu? otuz iki M nakit paramız vardı. kırk dört M nakit paramız oldu. Çok güzel. E, yani Weapon Enchant Scroll'ları falan da satarsak eğer ortalama iki yüz tane var. Hepsini satarsak yirmi M de oradan gelse altmış dört M. Aynen bir tane artı sekiz F P alabiliriz. Ben bir gideyim. E, hem geniyi arayayım hem de artı sekiz F P arayayım. Eğer bulursam alırım. İkisini de birlikte aynı anda alır geçeriz. En ucuz on bir M'e, e, geniye bulabildik. Gerçekten çok pahalı. on, on iki M'den aşağıya yok. Kardeşim de on bir M'e verecek. Pazarcı kardeşim büyük ihtimalle. on ikili geniyemizi on bir M karşılığında alıyoruz. Kardeşim de güle güle kullansın. Teşekkür ediyorum buradan kendisine. Şimdi bir scroll'ları satacağız. E, ondan sonra şey bakalım. Artı sekiz F P bakalım. Bulursak alırız. Bulamazsak farm'a geçeriz. Duruma göre değerlendireceğiz. Tüh, size göstermeyi unuttum. Weapon Enchant Scroll'ları Sandres'e sattım. Şurada yazıyor zaten altta. on dört M üç yüz K diye. Hemen üstümüze geldi zaten paramız. Tanesi yüz K'ya satılıyor. E, Sandres'e. Ya alan olmadı. En düşük de yüz beş K'ya koymuşlar. E, ya ben de bunun için pazarda bekleyemem. Yani maksimum, e, iki yüz tane de iki yüz K gibi bir kar elde edeceğiz yani o pazarda beklersek. Gerek yok. Pazarımıza, par-, bankamıza paramızı koyalım. Ne kadarımız oldu? altmış M'imiz oldu mu? Hemen bakayım.
elli sekiz M nakit paramız var. Ee, bir konuşalım, bir bakalım. Bulursak alırız, bulamazsak, e, farm'a geçeceğiz dediğim gibi. Artı sekiz Rogue Fuel, Full Guard bot alacağız. altmış M karşılığında ama, e, kardeşime elli sekiz M var dedim. Olur mu dedim. Kabul etti. Çok teşekkür ediyorum buradan kardeşime. Sağ olsun. Güle güle kullansın. E, biz de aldık bir artı sekiz yakmalımızdan, yani, e, artı sekiz e, F P'mizden de kurtulmuş olduk. Çok güzel. Güle güle kullanalım. İyi oldu ya. Son iki adet artı sekiz F P'miz kaldı. Yani normalde yetmiş beş M'den aşağıya vermiyorlar. E, aldık artık. Devam ediyoruz. Farmda görüşürüz diyeyim. Tekrardan ağaçlarımıza geldik. E, on ikili geniyemiz üstümüzde. Üstümüze basılı olaraktan da seksen sekiz dakikalık geniyemiz var. Kaç saat yapıyor? yirmi dört, yirmi beş. Aynen yirmi beş saatlik farm atacağız. Tekrardan, e, şu atak ana alanını ben kısarım birazdan da. Neyse bir yedi sekiz saat geçsin ya da on saat, on iki saat, e, duruma göre size gösteririm dropları. Şu anda seksen altı K paramız var. Devam ediyoruz. on sekiz buçuk saati geride bıraktık. Şu scroll, e, buff scroll günlük hediyelerden geldi iki bin S C. Bunu kullanıyorum. dört, dört buçuk K'ya yakın canımız oluyor. Gayet güzel. Bu on sekiz buçuk saat içerisinde şu anda yirmi M nakit paramız var. Yerden gelen joints'lerle birlikte. Toplamda scroll'larımız şöyle diyeyim size, e, yirmi beş adet var. Toplam saydığımızda sekiz, beş, dört, sekiz olmak üzere. Toplam yirmi beş tane. E, kırk beş adet de Weapon Engine Scroll gelmiş. beş adet de Basic Upgrade Scroll'umuz var. Çok güzel. Yani hepsini sattığımızda ortalama olarak kırk M'e yakın nakit paramız oluyor sanırım. Tam olarak bilmiyorum. Farm bitiminde hesaplayacağız çünkü bunu. Ve üç adet de M S'miz var. E, farm bitiminde M S'lerimizin hepsine gireceğiz. İnşallah drop alırız. Şu geniyemiz bitsin. iki adet kaldı. E, dört saat yani. Bir de üstümüze basılı yüz dakikamız var. Hepsi bitsin. E, toplam ne kadar kastığımızı gösteririz. Bu bir ara gösterim olaraktan düşünün. Devam ediyoruz farmımıza. Dostlar yirmi dört saatlik farmımızı noktaladık. Gördüğünüz gibi sıfır. Hemen droplarımıza şimdi bakalım ne kadar drop atmış diye görelim. Hem Sandres'e de satalım. sekiz adet S T R diyeceğim de toplamını söyleyeyim size hemen. Ee, kaç tane olmuş? on bir, on sekiz, yirmi altı, otuz iki adet, e, normal bu S T R scroll'lardan M P, M P, Dex, H P scroll'larımızdan var. altmış yedi adet Weapon Engine scroll'umuz, beş adet de Basic Upgrade scroll'umuz var. dört adet de M S gelmiş. Şu scroll'larımızı bir satalım. Ne kadar paramız olacak hep birlikte görelim. Durun, e, satmadan önce nakit olaraktan da yirmi yedi M nakit para kasmışız. Yerden kastığımız joints bu. Hemen şunları bir satalım. sekiz adetini sattım. Ne kadar para getirecek yirmi yedi M'in üstüne görelim hep birlikte. Şu Weapon Engine scroll'ları da satacağım. Bir işe yaramıyor. altı M yedi yüz K'da buradan geldi. Diğer, e, Basic Upgrade Scroll'u falan, e, pazarda satacağım. Tanesini üç yüz K'dan satsak bir buçuk M buradan yapıyor. Yani ortalama kırk iki M altı yüz K kasmışız. Çok güzel. on M'ini geniye vereceğiz tekrardan. Şimdi M S'lere girelim. Eğer drop atarsa size gösteririm.
Bir adet drop aldık. Older Bronze Earring aldık. Daha önceden de almıştık bunu. E, üçüncü M S'mizden aldık. Health on bir, Defense on üç veriyor. Priestler ya da Mageler de kullanabilir diye düşünüyorum. Pazarda fiyatlarına bakacağız. Şu anda dört tane old school, e, takımımız oldu sanırım. Son bir adet M S'miz kaldı. Ona da girelim. Umarım bundan da drop atar. Vallahi çok güzel oldu. Son M S'den de drop al-, aldık. Older Sorcerer Earring aldık. Şöyle göstereyim. Bu da Mageler kullanıyor büyük ihtimalle. Magic Power bonus veriyor çünkü. Yani dörtte iki drop yaptık. Gayet başarılı. Yani çok hoşuma gitti. Şimdi bankamıza bakalım. Ee, old takılarımız kaç tane oldu? Şunun fiyatını merak ediyorum. Pazardan bakacağım. Zaten geniye alacağız. Bir ben bankaya bakayım kaç adet, e, şeyimiz oldu. Old takımız atarken göstereyim size. Toplam bir, iki, üç, dört, beş adet, e, old takımız olmuş. Yani tanesini iki M'den bile satsak on M de buradan gelir. Daha da fazla eder ama hani en ucuzundan düşünüyorum. yedi yüz K bankamızda paramız varmış. Bunu da üstüme alayım. Hepsini alalım. Ne kadar paramız oldu görelim. Çünkü geniye alacağız ya. E, geniyemizi alalım, ondan sonra bankaya paramızı atarız. Artı sekiz yakmalıklarımız var daha üç tane toplamda. Basic Upgrade scroll'larımızı da atalım. beş adetini attım. yedi adet oldu. Hem pazar kurarız. Şu old takıların fiyatına bakarız. Ona göre pazar kuracağız zaten. Devam ediyoruz. O zaman geniye alırım, e, ya da pazar kurarken görüşürüz diyeyim. Ya yarım saattir aşağıdan yazıyorum, e, geniye alınır diye. P M hiç yok. E, ben de en ucuz on bir M iki yüz seksen dört K'ya geniye var. Onu alacağım. kırk iki M nakit paramız var. kırk iki buçuk M diyebiliriz. Şuradan alayım hemen kardeşimden. E, on bir M iki yüz seksen dört. Aynen pazarcı kardeşim sanırım. Aldım. Güle güle kullansın parayı. E, biz de farm'a geçeceğiz zaten. Ortak kasa farm atacağız arkadaşlar. Üstümdeki her şeyi sıfırlayacağım. Yani parayı, monster'ı, manayı falan aklınıza gelebilecek her şeyi paylaşacağız arkadaşımızla. E, şimdi ben parayı bankaya atayım, birlikte atalım. Ondan sonra farm'a geçtiğimizde atak başlatırken size gösteririm. Hatta otuz bir M yüz otuz beş K paramız var. elli K üstümüze alırız. Farm yerinde görüşürüz geniye başlatırken.
Geniyemize başladık. Atağımıza vesaire başlattık. E, yirmi dört saatlik geniyemiz var bildiğiniz gibi. Hemen göstereyim. Manalarımız falan her şeyimizi sıfırladık. Joints'imiz sıfır. Gayet güzel. Seri dönüyoruz. Arkadaşım da şimdi atağını başlattığında, e, geni ayarlarını yapıyor en son. Çok, çok daha seri döneceğiz. Şu an bu slottayız. E, Joints ne kadar atıyor? Bakalım hemen. bir buçuk K mı? bir, bir nokta sekiz K mı? Öyle bir şey. E, loot atıyor. Yani para atıyor. Loot ayarlarımız böyle sıfır. Her şeyi toplayacağız. Çünkü ortak kasa yaptığımızdan dolayı mana vesaire de toplayacağız. En azından manalar biriksin, iyi oluyor. Drop oranlarımız, e, umarım güzel olur. Devam ediyoruz. İlerleyen dakikalarda göstereceğim.
Arkadaşlar biz on iki saat, e, arkadaşımla ortak kasa farm attık bildiğiniz gibi. E, oradaki dropların hepsini bankaya attım. beş M nakit para kasmışız. Bu beş M'in üstüne arkadaş zaten D C olmuş. E, şöyle diyeyim, e, arkadaşa ulaşamadım. E, gelir zaten P M atar bana. E, ben de geldim. E, geriye kalan yedi saat, yedi tane geniyemiz var. Bir de üstümüzde basılı olaraktan, e, geniyemiz var. Onları kullanacağız. E, tekrardan ağaçlara geldim. Burada farm atacağız. beş M'in üstü bizim kendi kişisel olacak. beş M'i ve diğer dropları, bankada olan dropları paylaşacağız arkadaşımla. Ben farm'a başlayayım. Eğer, e, ekstradan bir şey olursa size gösteririm zaten. Arkadaşım gelirse, e, paylaşırken itemleri, ne kadar item attığını toplu olaraktan size gösteririm. Şu anda ağaç farmımıza başladık. Devam ediyoruz. yedi, e, adet geniyemiz var. Bir de üstümüzde basılı var. Şu dörde üçe falan düşsün. Size drop oranını gösteririm. Devam ediyoruz. on altı saatlik farmımızı noktaladık burada. Arkadaşım da bana ulaştı. E, paylaşmaya gerek yok dedi. Aynı şeyler çıkmış zaten. Biz onunla konuştuk. Aynı droplar çıkmış. Onların droplarını da size gösteririm. Hatta ona bir tık fazla çıkmış sanırım. Tam olarak bilmiyorum. Zaten yorumlarda kendisi de belirtir. Yazar. Şimdi şöyle, e, on altı saatlik farmımızda beş M, e, ortak kastığımız kasadaydı. Ona altı M para gitmiş nakit para olaraktan. Bizde beş M vardı. Onu çıkartırsak eğer, e, on altı saatlik farmımızda yirmi M'e yakın bir nakit para kasmışız. Şöyle scroll'larımızı satalım hep birlikte. Ne kadar para gelecek oradan görelim. Bu on altı saatlik, e, ağaç farmımızdan, e, bizim droplarımız. Diğer, e, yedi sekiz saate yakın, e, ortak, e, farm atmıştık. Onların da droplarını göstereceğim. Bize bir tık az drop gelmiş. Yani bir tık kötü bizim droplarımız. Olsun, sıkıntı yok. Hemen şu S T R scroll'larımızı satıyoruz altı adet. Bir M buradan geldi, bir buçuk M diyebiliriz. Bir M sekiz yüz K buradan geldi. on üç adet burada var. iki M dokuz yüz yirmi beş K buradan geldi. Şunu da sattığımızda dokuz yüz K. Şöyle kırk iki adet de buradan var. dört M iki yüz K. Toplamda otuz altı M'lik bir, e, nakit paramız var. beş M'ini çıkartırsak otuz bir M, e, nakit paramız var. Bankamıza gidelim. Paramızı bankamıza atıp ondan sonra M S'lere gireceğim. beş adet M S'miz var. E, şurada da Basic Upgrade Scroll'larımız var. altı adet. Şimdi bankaya parayı atarken, e, ne kadar olduğunu göstereyim size. otuz altı M nakit paramızı bankamıza atacağım. Yazayım. Hepsini atayım. E, elli K üstüme alacağım ya da yüz K. altmış yedi M nakit paramız var. Çok güzel. Bir adet daha artı sekiz F P alabileceğiz. Ve bankamızda daha güzel itemlerimiz var. Yakmalığımız var. Titanlarımız var. Daha, e, ortak yaptığımız farmdan gelen itemler var. Çöpler vesaire var. Old takılarımız var. Bunları satacağız. Basic Upgrade Scroll'larımızı attım. Toplamda on üç adet Basic Upgrade Scroll'umuz bankamızda oldu. Bunların tanesi de üç M. Yani ortalama, e, seksen doksan M'e yakın bir nakit paramız vardır diye düşünüyorum.
Şimdi bu M S'lere gireyim. beş adet M S'miz var bizim. beş adet M S'nin hepsine gireyim. Eğer drop atarsa size gösteririm. Atmazsa, e, duruma göre pazar vesaire kuracağız. Devam ediyoruz. M S'lerden hiç drop atmadı. Şimdi, e, ortak kasa yaptığımız dropları aldım. Scroll'ları daha almadım. İlk önce şunları çöpe satalım. Çöpleri, titanlar hariç. Eğer arkadaşım isterse zaten konuştum. Titanları ver, kendisine vereceğim. Şu çöplerimizi bir satalım. Hepsini tek tek, hatta multi seçeneği niye seçmediysem, e, tek tek satıyorum ben de. Hemen şu multiden seçtim. dört yüz K buradan geldi. Şimdi scroll'ları falan üstüme alayım. Ne kadar olduğunu göstereyim size. Scroll'ları aldım üstüme. Yani az bize scroll çıkmış. E, yani iki tane bur-, üç tane buradan. Bir adet buradan dört eder. Şuradan da dört, sekiz, e, on bir. Arkadaşımıza on sekiz tane düşmüş. <laughs> Yani bayağı iyi düşmüş ona drop olaraktan. Olsun. Bizde bu titanlar var. Eğer bunları isterse zaten kendisiyle konuşacağım. Ona veririm. Verirken de size gösteririm. E, duruma göre değerlendiririz. Bunları bankaya atalım. Ne kadarımız var? üç M nakit paramızı da bankamıza atalım. altmış yedi M'di. E, yetmiş M nakit paramız oldu. Bir pazara inelim. Artı sekiz, e, F P arayalım. Duruma göre değerlendireceğiz. Pazar kurdum. Pazarda gezerken artı sekiz F P arıyoruz. E, hem dedim ki ararken de pazar kuralım. Satılırsa itemler satılır. Şöyle artı yedi F P'yi beş M iki yüz elli K'ya koydum. Artı sekiz F P almıştık bildiğiniz gibi. Onun yerine şu Dex Scroll'ları falan, e, tek tek şöyle göstereyim fiyatlarını. iki buçuk ve iki M iki yüz elli K arasında değiştirdim. Artı sekiz yakmalıkları, e, Food Stuff'ı beş yüz yirmi, yedi yüz yirmi beş K. Diğerlerini de beş yüz K'ya, Basic Upgrade Scroll'un da tanesini üç yüz on K'ya koydum. Biraz uyguna kurdum pazarı. Çünkü seri satılsın diye. Devam edelim. Ben F P bulursam, e, size gösteririm. Şu anda devam ediyoruz. Dostlarım bayağıdır arıyorum. E, bulamadım. Pazarda şöyle artı sekiz F P var bir tane. Donluk altmış dört M. Kafalık da var altmış dört M. Zaten iki eksiğimiz var. Donluk ve kafalık olmak üzere. altmış dört M parayı üstüme aldım ve donluğu çekeceğim. Yani zaten bundan ucuza da bulamam. Ortalama altmış altmış beş M arasında satıyorlar. Biz de bunu alalım. Güle güle kullanalım. Hayırlı olsun. altmış dört M karşılığında almış olduk. Şimdi bankamıza gideceğiz. Bankamıza gitmeden önce pazarımızda itemlerimiz vardı. Satıldı. Onları bir alalım hepsini. Bildiğiniz gibi korumuştuk. Sadece Basic Upgrade Scroll'larımız satılmamış. Ne kadar paramız oldu pazardan gelen? on sekiz M mükemmel. Pazarım, bankamızda ne kadar paramız var? E, yedi M de buradan var. Hepsini atalım bir. Ne kadar paramız olacak görelim. Şöyle yazdım. on sekiz, yirmi beş M nakit paramız var. Bunu da bankamıza atalım. E, ve duruma göre değerlendireceğiz. Biraz daha takılayım ben. E, olmadı yeni alırım. Okçumuza girdik. Atağını göstermek istiyorum. Şöyle atağını göstereyim. iki bin altı yüz yirmi yedi atağımız, altı yüz otuz dört defansımız var. Sadece bir adet, e, artı sekiz F P'miz eksik şu anda. Defansımız da gayet güzel. Yani hiçbir şey basılı değil.
E, sadece Wolf basılı. Şöyle göstereyim itemlerimizi son kez. Old takılarımız zaten var. Full dexiz. Ya tabii ki de ilerleyen günlerde e, farm ataraktan e, takılarımızı da güncelleyeceğiz. Şu anda sadece kafalığımız eksik. Diğer itemlerimizin hepsi artı sekiz. E, gayet güzel bir atak. Yani bilmiyorum, ben çok beğendim. Daha P K'ya çıkmadık. Skill'leri açtırdıktan sonra P K'ya çıkacağız. E, şu artı sekiz F P'yi de alalım. Ondan sonra zaten skill açtırırız. Ve e, bu bölümde burada noktalayalım. Bu bölümde güzel farm attık ve iki tane artı sekiz F P aldık. M S'lere vesaire girdik. Pazar yaptık ufaktan. Umarım beğenmişsinizdir. E, bu tarz içeriklerin devamı için kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.